Aracımız Ford Focus iki bin on altı titanyum paket aracımıza geri görüş kamera montajı yaptık. Orijinal ekrandan yüz seksen derece geniş açılı sabit çizgilidir. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler Konya Merkez İş Yerim sıfır beş yüz elli üç üç yüz doksan üç altmış iki doksan dörtten ulaşım sağlayabilirsiniz. Konya, Ankara, Kayseri, Mardin, Urfa, Mersin olarak ulaşabilirsiniz. Aracımıza, e, kablo aracılığıyla video oynatma, yani telefon yansıtma özelliğini açtık. Görüldüğü üzere şu anda telefondaki bütün videolarımızı, e, istediğimiz işlemleri burada görebiliyoruz. Sync ikileri de maalesef, e, bu şekilde oluyor.